Merhaba yavrular. Bu derste gerçekten en önemli konulardan bir tanesini anlattığımızı düşünüyorum. Çünkü kaldırma kuvveti hem öğrencilerin zorlandığı konulardan bir tanesi, aynı zamanda çok da önemli olan konulardan bir tanesi. Lütfen notlar alarak en iyi şekilde dinleyin. Çok da güzel bir ders olacağını tahmin ediyorum. Evet, başlayalım bakalım. Şimdi kaldırma kuvvetini üç farklı tanımla anlatacağım size. Çünkü bu üç farklı tanım zaten en basit ve klasik öğrencilerin anlayabileceği tanım birinci tanım. İkinci ve üçüncü tanım bize soru çözümlerinde yardımcı olacak tanımlar. O yüzden bu önemli. Şimdi bir tane e, bir havuz çizdim buraya. Bir havuz, bu havuz bir kap da olabilir. İçine bir tane şişme top, yani e, yazın çocukların deniz kenarlarında oynadıkları toplardan bir tanesini bıraktım. Şimdi bu böyle kendi kendine takılıyor. Bunda problem yok. Ama siz bu topu eğer tepesinden bir kuvvet uygulayıp suyun içine doğru sokmak isterseniz size uygulanan karşı koyma kuvvetini hissedersiniz. Yani o suya o topu sokmak çok da kolay bir iş değildir. İşte o sıvı tarafından yukarıya doğru sizin de hissettiğiniz itme kuvvetinin adına ne diyoruz çocuklar? Kaldırma kuvveti diyoruz. Sıvı içine bırakılan cisme sıvı tarafından yukarıya doğru uygulanan itme kuvvetinin adına kaldırma kuvveti diyoruz. Bu bizim birinci tanımımız. Evet. Şimdi bakalım. Şöyle bir küp attım ben sıvının içine. İşte üst tarafının yüksekliği, derinliği H kadar, alt tarafının iki H kadar derinlikte olan bir küp attım sıvının içine. Her bir küp olduğuna göre bütün yüzeylerin alanı da nedir? S kadardır. Hepsi S kadar. Şimdi bu küpün e, her toplam altı tane kenarı var, e, yüzeyi var. Bu bütün yüzeylere bir kuvvet uygulanıyor. Bu sağ taraftan ve sol taraftan uygulanan birbirini dengeler. Bu önden ve arkadan uygulanan da birbirini dengeler. Çünkü eşit yükseklikteler. Bu taraftan uygulananlar birbirini, önden ve arkadan uygulanan da birbirini dengeliyor. Çünkü bunların yükseklikleri eşit. Yüzey alanları da eşit. Problem yok. Şimdi ben üst yüzey ve alt yüzeye uygulanan sıvı basınç kuvvetlerini bulmak istiyorum. Bakın bu yüzeye uygulananı F bir diyeyim. Şu alt tarafı uygulananı da F iki diyeyim. Sıvı basınç kuvvetini bulacağım. Sıvı basınç kuvvetimiz neydi? Onu bir hatırlayalım. F eşittir H çarpı D çarpı G çarpı S idi. Şimdi bulalım. F biri buluyorum. Diyorum ki derinlik H, D çarpı G çarpı yüzey alanı S. O burada kalsın. Şimdi F ikiyi buluyorum. Alt tarafı uygulananı, aşağıdan uygulananı. Bunun yüzeye uzaklığı yani derinliği iki H çarpı D çarpı G çarpı S de buna diyorum. Şimdi bunların ikisinin arasındaki fark, vektörel olarak topluyorum bunları. Ne gelir? iki H D G S'den H D G S'yi çıkarıyorum. Bir tane H D G S geliyor. Şimdi çocuklar ben size bir de şunu söylesem. Desem ki bana şu küpün hacmini yazın yahu. Küpün hacmi nedir desem. Ne dersin? Taban çarpı yükseklik. Yani H çarpı S dersiniz. Taban S, yükseklik H. Ne oldu o zaman? Bakın şuradaki H çarpı S Küpün hacmi olmuş oldu. Yani siz buradaki F iki eksi F biri ne diye bulursunuz? V çarpı D çarpı G diye bulursunuz. Bu F iki eksi F bir'dir ve biz artık bunu ne diyoruz? Kaldırma kuvveti diyoruz. Buradaki V yerine de V batan, batan hacim diyeceğim. Yani sıvının içinde kalan hacim diyeceğim. Sıvının içinde kalan hacim çarpı sıvının öz kütlesi çarpı G. İşte kaldırma kuvvetinin ikinci ve soru çözdüren tanımlarından bir tanesi kaldırma kuvveti cisme sıvı tarafından uygulanan sıvı basınç kuvvetlerinin vektörel toplamıdır. Bu bize ne veriyor artık? Sıvı tarafından cisme uygulanan kaldırma kuvvetini veriyor. Formülü bulmuş olduk. Bunu unutmayın, tamam mı? Bunu kullanacağız. Evet, geçiyorum. Şimdi o formülü biraz sonra daha detaylı inceleyeceğiz. Gelelim buraya. Üçüncü tanımı niye vermedim? Üçüncü tanımı en son bir yerlerden çıkartacağız. O yüzden vermedim, tamam mı? Yorumlayarak bulacağız onu. Şimdi şunu tekrar şurada şey söyleyeyim ya, birimleri, neyse birimlerini işledikçe ilerleyen kısımlarda söyleriz. Tabii ki kaldırma kuvveti kuvvet olduğuna göre birimi Newton hangi şartlarda olacak onu söyleyeceğiz. Evet, bir tane cisim var. Öz kütlesi D C. Şunları bu şuraya bir yazayım. D C bundan sonra kullanırken cismin öz kütlesi olacak. Bunu unutmayalım. Şuraya bir yazmak istiyorum. D S D sıvının öz kütlesi. Bunları kullanırken bundan sonra aklımızda bulunsun, tamam mı? Şimdi cismin öz kütlesi sıvının öz kütlesinden küçükse cismi attığım zaman ne yapıyormuş çocuklar? Yüzüyormuş. Yüzmek dediğimiz şey bu. Hacminin bir kısmı sıvının içinde, bir kısmı dışarıda ve bu cisim bu şekilde yüzüyor. Şimdi bu cisme uygulanan kuvvetleri gösterelim. Cismin aşağıya doğru ağırlığı vardır. Bunu bilmeyen yok artık. Tamam. Yukarıya doğru da cisme uygulanan kaldırma kuvveti var. Çocuklar, kaldırma kuvveti nereden uygulanır biliyor musunuz? Cismin sıvı içinde kalan hacminin ortasından uygulanır. Kaldırma kuvveti bu şekilde uygulanacak. Cismin sıvı içinde kalan hacminin ortasından uygulanır. Bunları yazdıktan sonra diyorum ki cisme uygulanan başka bir kuvvet yok ki. O halde bu cisme uygulanan kaldırma kuvveti cismin ağırlığına eşittir. Bunu bulduk. Bir de şunu söyleyeceğim. Şu kısım bizim sıvı içinde kalan hacmimiz. Biz buna ne diyorduk? V batan diyorduk. Şimdi siz burada sıvı içine bu cismin şu kadarlık hacmini batırdıysanız dışarıya buradan bu kadarlık hacimde sıvı taşar. Yani tam da cismin batan hacmi kadar sıvı taşar. Ne kadar çok hacim batırırsanız o kadar çok hacim dışarıya taşar. O halde buraya taşan sıvının ağırlığını bulun demek istesem sizinle, taşan sıvının ağırlığını bulun demek istesem ne diyeceksiniz? Ağırlığı şuraya bir hatırlayalım. Ağırlık M çarpı G idi. M yerine D çarpı V yazarsam D çarpı V çarpı G'den yazabiliyorum. Buradaki sıvının ağırlığı o zaman nedir? Diyorsunuz ki öğretmenim burada sıvının öz kütlesi çarpı buradaki sıvının hacmi çarpı G. E çocuklar bu aynı zamanda kaldırma kuvveti değil miydi? Kaldırma kuvvetinin formülü biraz önce söyledik.
V batan çarpı D sıvı çarpı G diye biraz önce söyledim yahu. O zaman ne oldu burada? Bakın ikisi aynı şey. Yani burada taşan sıvının ağırlığı da bunlara eşit. Bakın birinci bilgiyi bulduk biz buradan. Çok önemli bir bilgi. Tamam mı? Şimdi diyorum ki o halde size ben ikinci yıldız buradan çıkaracağım. İşte G ağırlığında bir cismi sıvıya attım. E, sıvının içine attım. Bu taşırma kabı taşma seviyesine kadar dolu. Anında sıvı taşabilen bir kap. Attığım sıvı kadar dışarıya, cismi attığım cisim kadar dışarıya sıvı taştı. E, bu kapta ağırlaşma olur mu? Tabii ki olmaz. Hemen buraya kapta ağırlaşma olmaz diyorum. Ağırlaşma olmaz. Her yüzen cisim ağırlaşma yapmaz mı? Tabii ki taşma seviyesine kadar doluysa yapmaz. E, sıvı buraya kadar dolu olmuş olsaydı yapacaktı. Ama bu şartlarda şu anda bu kapta bir ağırlaşma olmaz. Evet, birinci bilgimizi bulmuş olduk. Şimdi devam ediyorum. Birincisi buydu. İkinciye bakalım. Cisim askıda kalır. Bu askıda kalma havalı bir isim. Bunun yüzmekten ne farkı var? Tek bir farkı şu: cismin hacminin tamamı sıvı içinde kalacak şekilde dengede kalır. Yani yine yüzüyor. Yüzmekle aynı durum. Sadece hacmin tamamı sıvının içinde. Kuvvetleri gösterelim. Aşağıya doğru ağırlığı var. Yukarıya doğru ne var? Kaldırma kuvveti var. Başka bir kuvvet var mı? Yok. O halde kaldırma kuvveti cismin ağırlığına eşit. Bu sefer cismin hacminin tamamı kadar buraya sıvı taştıysa yine diyorsunuz ki e, kaldırma kuvveti yerine cismin ağır, e, şuradaki taşan sıvının hacmini bulsan, ağırlığını bulsan, şu cismin hacminin tamamı battı, V kadar battı, V kadar taştı. Diyorum ki taşan sıvının ağırlığını bulmak istersem buradaki sıvının hacmi, buradaki sıvının öz kütlesi çarpı G. E bu zaten aynı zamanda kaldırma kuvveti. Çünkü batan hacim bu. Sıvının öz kütlesi çarpıyorum, çarpı G. Yine kaldırma kuvveti taşan sıvının ağırlığına eşit. E, taşan sıvının ağırlığına eşitse o zaman kapta ağırlaşma olur mu çocuklar? Kapta ağırlaşma olmayacak. Kapta ağırlaşma, ağırlaşma olmaz. E zaten ne dedik? Yüzmenin özel bir durum dedik. Yüzmeden bir farkı yok ki. Hacmin tamamı sıvının içinde kalacak şekilde dengede kalma durumudur. Yüzmenin aynısı. Burada sadece bir şey söylemek istiyorum. Bir cismi eğer askıda kalacaksa, yani öz kütlesi sıvının öz kütlesine eşitse, bu iki kuvvetten başka kuvvet uygulanmadığı için ve bunlar da birbirine eşit olduğu için şunu unutmayacaksın. Siz cismi buraya bırakırsanız bu sıvı da burada kalır. Çünkü net kuvvet sıfır. Net kuvvet sıfırsa Newton'un birinci hareket kanunu. Cisim durduğu yerde durur. Yerini değiştirmez. Buraya bırakırsanız burada dengede kalır. Tamam mı? Hadi dışarıda bırakırsanız eğer bir kısmını birazcık aşağı iner, hemen sıvının içinde dengede kalır. Parmağınızı yukarıya doğru e, yukarıdan bastırıp batırırsanız parmağınızı çektiğiniz anda bir tık yukarıya kalkar. Yine değmeyecek şekilde dengede kalır. Askıda kalmanın güzelliği bu. Nereye bırakırsam orada dengede kalıyor diyorum.
Ve hemen üçüncü duruma bakıyoruz. Üçüncü durum ne? Cisim batacak çocuklar. Bir cismin öz kütlesi sıvının öz kütlesinden büyükse hop batar. Her zaman bu böyle midir? Her zaman bu böyle değildir. Mesela demirin öz kütlesi sıvının suyun öz kütlesinden büyük olmasına rağmen e, gemiler ne yapıyor? Suda yüzebiliyorlar. Burada olay ne? Burada bizim attığımız cisimler içi dolu cisimler ya da işte içinde yeteri kadar boşluk olmayan cisimler. Gemileri ne yapıyorsun? Demirden bir gemi yapıyorsun şöyle. İşte şurası güvertesi olsun, kabataslak. Burası komple boş. Yani sıvının zannettiği bir öz kütle var. Sıvıyı kandırıyorsunuz burada. Bunun içine boşluk koyduğunuzda sıvı diyor ki aa diyor işte bu demir değil ya, bu öz kütlesi daha küçük bir şey, ben bunu kaldırabilirim. Bu içine boşluk koyduğunuz zaman e, sıvının algıladığı öz kütle başka oluyor. Bununla alakalı sorular ileride çözeceğiz. O zaman e, öz kütlesi büyük olmasına rağmen yüzdürebiliyorsunuz. Ama bizim genelde bu tarz sorularda yapacağımız cisimlerin e, hep içi dolu olmuş olacak ve e, soruda yüzde doksan size zaten içi dolu diye söyler. Boşluk yok. Şimdi batırdık, cismi attık, battı. Bakalım aşağıya doğru cismin ağırlığı var. Hemen gösteriyorum bunu. Yukarıya doğru sıvı tarafından cisme uygulanan kaldırma kuvveti var. Hemen bunu da gösteriyorum. Diyorum ki burada batan bir cisim zemine temas ediyorsa mutlaka zeminin bir tepki kuvveti olması lazım. Temas olmadan, temas olan bir yerde eğer e, yük aşağıya doğru bir kuvvet uygulanıyorsa mecburen yukarıya doğru da bir tepki kuvveti var. O halde e, denge şartlarından bu şekilde dengede kaldığına göre N artı F K cismin ağırlığına eşittir. Ha bunu bilmeden ben buradan F K'nın işte G'den küçük olduğunu bulamaz mıyım? Bulursun. Dersin ki hocam işte burada F K cismin ağırlığını kaldırmaya yetmemiş. O halde kaldırma kuvveti cismin ağırlığından küçük diyebilirsin. Ama ola ki şu denklikle alakalı bir soru çözmen gerekirse de bunu bilin diye buraya yazdım. Ne çıkardık o zaman buradan? Cismin ağırlığı kaldırma kuvvetinden büyüktür. Bunu bulmuş olduk. Şimdi çocuklar taşan sıvıya bakalım neler oluyormuş burada. Şu cismin hacmine yine V diyelim. Batan hacim tamamen cismin hacmine eşit. Yani bana kaldırma kuvvetini bulun dersem diyeceksin ki öğretmenim cismin hacmini tamam batmış. Batan hacim yerine cismin hacmini yazıyorum. Çarpı sıvının öz kütlesi çarpı G diyorum. Burada cismin hacmi kadar sıvı dışarıya taşar. Şuraya taşan sıvının hacmi de V'dir. O halde taşan sıvının ağırlığı nedir dersem, şuraya taşan sıvının ağırlığı nedir dersem diyeceksin ki V hacimde bu sıvıdan taştı çarpı G diyorum. E yine birbirine eşit geldi çocuklar bunlar. Kaldırma kuvveti yine neye geldi? Cismin ağırlığına eşit gelmiş oldu. Şimdi burada arka sayfaya baktım ki tanımı yazmış mıyım diye, uzun uzun yoksa ben yazacaktım. Neyse yazmışım. Şimdi üçüncü tanım bulmak istiyorum. Lütfen bakınız. Bizim üç tane kağıdımı geri alıyorum üst üste.
Ama şunu da yazayım da ondan sonra alayım, dur. Bakalım üçüncü yıldızımızı yapalım buraya. Ee, cismin ağırlığı kaldırma kuvvetinden büyük olduğuna göre burada ne yapar çocuklar? Kapta ağırlaşma olur. Ne kadar sıvı taşıyorsa ona göre ağırlaşma olacak. Kapta ağırlaşma olur. Bunu yazmak istiyorum buraya. Tamam mı? Şimdi bunu unutmayalım. Şimdi bir bakıyorum. Bir bakıyorum. Şimdi çocuklar şöyle bir gelelim buraya. Evet. Hemen üç kağıdı peş peşe göstereceğim size. Bakın bakalım. üç kağıtta ortak olan ne var? Kaldırma kuvveti taşan sıvının ağırlığına eşit. Kaldırma kuvveti taşan sıvının ağırlığına eşit. Ve kaldırma kuvveti yine taşan sıvının ağırlığına eşit. Her üç durumda da cisim batsın, yüzsün, çıksın hiç önemli değil. Her durumda kaldırma kuvveti cismin ağırlığına eşitse o zaman üçüncü ve en güzel tanım geldi. Kaldırma kuvveti cisim tarafından yeri değiştirilen sıvının ağırlığına eşittir. Bu zaten bizim Arşimet prensibi dediğimiz prensiptir. En güzel tanım da budur. Bir daha söylüyorum. Kaldırma kuvveti cisim tarafından yeri değiştirilen sıvının ağırlığıdır. Neden yeri değiştirilen dedim? Çünkü bu zamana kadar anlattığım üç başlıkta kaplarımız nasıldı? Taşma seviyesine kadar dolu taşıma kaplarıydı. Dışarıya taşıyordu. Ama ben size şöyle bir soru da sorabilirim ya da hocalarınız sorabilir. Şuraya kadar dolu bir kap vardır. Cismi attığımızda sıvı taşmaz da yükselir. Bu cismi attım. Sıvı buradan buraya geldi. O zaman yeri değiştirilen sıvı şuradaki sıvı olmuş olacak. Yükselen sıvı olmuş olacak. O sıvının ağırlığına eşit olmuş olacak. Kaldırma kuvveti. Burası önemli çocuklar. Bu sayfa çok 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 önemli. Evet. Geçiyorum. Şimdi sorularımızı çözüp bakalım buradan neler bulacağız. Şimdi bu zamana kadar kullandığımız bilgilerde önemli olanlardan neyi hatırlamamız gerekiyor? Bir, işte kaldırma kuvveti cisim tarafından yeri değiştiren sıvının ağırlığına eşittir. Kaldırma kuvveti aynı zamanda e, sıvı tarafından cisme uygulanan sıvı basınç kuvvetlerinin vektörel toplamıdır. E, bir de kaldırma kuvveti nereye uygulanır? Cismin sıvı içinde kalan hacminin tam ortasına uygulanır. Burası önemli, tamam mı? Denge sorularında bunu kullanacaklar çünkü. Şimdi K ve L cisimleri sıvı içinde şekildeki dengedir. Buna göre cisimlerin öz kütlelerinin oranı nedir? Ben tabii soruyu kısa yazdım çok yer kaplamasını. Buraya uzun uzun yazacağız işte. Eşit hacim bölmeli içleri dolu K ve L cisimlerinin denge durumları şekildeki gibidir diyecek bize. Şimdi eşit hacim bölmeli ise ben şuraya bir V yazarsam şuraya da bir V yazabilirim. Aynı şekilde şuralarda V yazabilirim. Şimdi buradan diyeceğim ki K için işlem yapıyorum. K cismi yüzüyor. Yüzüyorsa K cisminin ağırlığı K'ya uygulanan kaldırma kuvvetine eşittir. L cismi de yüzüyor. L'ye uygulanan kaldırma kuvveti de L cisminin ağırlığına eşittir. Bunu unutmayacağız. Sonra diyorum ki kendim, kendim. Kaldırma kuvvetini yazarken V batan bir V.
Sıvının öz kütlesine D S diyelim. D S çarpı G. Kaldırma kuvvetinin formülünü yazdım. V batan D çarpı G. Ağırlık için ne demiştik? Hemen şuraya bir daha hatırlatıyorum. M çarpı G idi. M yerine D çarpı V yazarsam D, V, G yazabilirim. Cisme ait bilgiler ama. Yani K'nın ağırlığını yazarken K'nın öz kütlesi çarpı K'nın kendi hacmi çarpı G diyorum. Buradan şu G'leri sadeleştireyim. Üşenmeyeyim. Hemen bir üşenesim geldi ama üşenmeyelim. V'leri de sadeleştirelim. ikiyi o tarafa atarsak K'nın öz kütlesine gelir. D S bölü iki gelir. Bunu unutmayın. Burada bir tane de ünlem şunu söyleyeceğim çocuklar. İleride böyle e, test kitaplarında bol bol soru çözerken hız kazanmak adına belki lazım olur size. Bir cisim eğer böyle yarısı içeride yarısı dışarıda kalıyorsa öz kütlesi muhakkak sıvının yarısıdır. Doğrudan yazabilirsiniz. Tamam mı? Muhakkak sıvının yarısı kadardır. Bunu unutmayacağız. Şimdi devam ediyorum. İkinci şekle gelelim. İkinci şekilde L için yazıyorum. Batan hacim iki V, sıvının öz kütlesi çarpı G eşittir. K'nın L'nin ağırlığı yerine bu sefer üç V diyorum. Hacim, kendi hacmi, kendi öz kütlesi çarpı G diyorum. Yine üşenmeden sadeleştirelim. Şu G'leri bir sadeleştirelim. V'leri de sadeleştirelim. iki tane D S eşittir üç tane D L diyorum. L'yi çekersek buradan ne gelir? iki T S bölü üç gelmiş olur. E oranlayalım. D K bölü D L'yi soruyordu. Birinciyi aynen yazıyorum. D S bölü iki diyorum. Hop. İkinciyi de şuraya iki D S bölü üç diyorum. Birinciyi aynen yazıyorum. İkinciyi de ters çevirip çarpıyorum. Ne gelir buradan? üç bölü dört gelmiş olur. Cevabı bulmuş olduk. Bir şey daha söyleyeceğim burada. Bir ilave yapmak istiyorum. Ekstra bir soru yazmaya üşenmişimdir. Belki arka sayfalarda bilmiyorum. Şimdi burada K'nın ağırlığının L'nin ağırlığına oranını sorsaydı ne yapacaktık? Bakalım arka sayfalarda yazmış mıyım, böyle soru yazdıysam hiç uğraşmayacağım şimdi. Hemen bakıyorum hızlıca. Yazmışım. Ama o sorular için buradaki bu bilgiye ihtiyacım var. Ben bunu buradan çıkarayım. O soruyu üç saniyede yapmak istiyorum. Şimdi şunu unutmayın. Ağırlık, e, kütlelerin oranı sordum diyelim. Ağırlıkların oranı da sorabilirim. Fark etmez. İkisi aynı şey. Neden? Çünkü zaten kütleyi G ile, küçük g ile çarptığımız zaman ağırlığı bulmuş oluyoruz. Bunu da sormuş olabilirdim. Şimdi diyorsun ki e, kaldırma kuvveti zaten cismin ağırlığına eşit. E, burada kaldırma kuvveti cismin ağırlığına eşit. Yani ağırlığı yazarken ağırlıkların oranını sorsaydı ya da kütlelerin oranını sorsaydı ikisi aynı şey olmuş olacaktı. Ne eşitti? Kaldırma kuvvetlerine. E kaldırma kuvveti nedir? K için V çarpı D S çarpı G. L için nedir? iki V çarpı D S çarpı G. Yani bir bölü iki gelmiş oldu. Bu neye eşit çocuklar aynı zamanda? Bakın. Bunun batırdığı hacimle bunun batırdığı hacime eşit. Bu nereden geliyor?
Ee, bizim direkt ağırlıklarımızın kaldırma kuvvetlerine eşit olduğunu söyledikten sonra aslında başka bir şey söyleyecektim ama ne söyleyeceğimi unuttum. Neyse. Şimdi bakalım. Burada o zaman ben bundan sonra yorumlarda şunu yapabilirim. Aynı sıvı içinde batan cisimlerde direkt ağırlıklarının oranı batırdıkları hacimlerle orantılı. V kadar hacim batırmış, iki V kadar hacim batırmış. Oranda bir bölü iki. Çünkü zaten batırdıkları hacim kaldırma kuvvetine eşit. E, kaldırma kuvveti de zaten yüzen cisimlerde ağırlıkları eşit. Hepsi birbiriyle aynı şey. Ha, ben bunu aklımda tutmayacağım hocam, ben uzun yapacağım derseniz keyfiniz bilir. Kimse size karışmıyor. Şimdi gelelim buraya. Dengedeymiş bu şekilde. Yine içi dolu bir cisim. Ee, uzun uzun yazmadım. Ee, cismin öz kütlesini soruyor. Şimdi burada ağırlık aşağıya doğru cismin ağırlığı, işte yukarı doğru kaldırma kuvveti var. İki farklı sıvı içinde olması cismin kaldırma kuvvetinde ya da işte dengede bir değişiklik yapmıyor. Cisim iki farklı sıvıda olsa bile yüzüyor. Yüzme durumunda muhakkak kaldırma kuvveti ağırlığa eşittir. Bunu hiçbir zaman unutmayacağız. Sadece burada ne var? İki farklı sıvı varsa iki farklı kaldırma kuvveti yazacağım. Diyeceğim ki bu sıvı şuradaki hacime kaldırma kuvveti uygular. Bu sıvı da buradaki hacime kaldırma kuvveti uygular. Eşit olduklarını çocuklar uzun uzun yazmadım. Eşit diye hazırladım yani soruyu. Eşit olduğu şekilde. O yüzden direkt V V yazabilirim. Ama size soruda normalde uzun uzun yazacağız. İşte hacmin yarısı yukarıdadır, yarısı aşağıdadır diye. Şimdi kaldırma kuvvetini yazarken diyorum ki bakın bu sıvının kendi öz kütlesi, kendi içinde batan hacmi çarpı G artı ikinci sıvının kendi öz kütlesi, kendi içinde batan hacmi çarpı G. Ağırlık içinde diyorum ki zaten cismin kendi hacmi V cisim. Cismin kendi öz kütlesi çarpı G. Şimdi yazalım. Birinci öz kütle iki D. Bu iki D'nin içinde batan hacim bir V çarpı G artı. İkinci öz kütle altı D çarpı o hacimde batan hacim V çarpı G eşittir. Cismin hacmi ikisi toplam. Cismin öz kütlesini bilmiyorum zaten, bunu arıyorum. Çarpı G diyorum. Şimdi şuradan bir işlemlerimize bakalım ne çıkacak merak ediyorum. Şu G'leri neyse şuraya G parantezini alayım mı? Ee, bakın V G parantezini alırsam ara işlemlerin hepsini yapayım, hemen sadeleştirmeyeyim. iki D artı altı D diyorum. Ee, bu tarafta da iki V D C çarpı G. Heh, şimdi bak şu V'ler ve şu G'ler de G ile sadeleşir. Şu taraf sekiz D olur. Bu tarafta iki tane D cisim olur. D cisim ne geldi? dört D geldi. Burada bir tane ünlem işareti vereceğim. Hani ilerleyen sorularda böyle önünüze gelirse pratiklik kazanmak açısından bunu bilmek zorunda değilsiniz. Bu işlemi yaptığınızda zaten çıkıyor ama ben zaman kazanacağım diyenler için bir cisim hacminin yarısı diğer sıvıda yarısı bu şekilde yarı yarıya battıysa öz kütlesi bunların toplamının yarısı kadardır. Bakın sekiz bölü iki. Tamam. Bunu da bu şekilde bulabilirsiniz. Direkt ben hızlı yapacağım diyenler bu şekilde yapabilir. Ben aklımda tutmayacağım diyenler de bu şekilde yapabilir. Mantığını da göstermiş olduk. Şimdi Gelelim buraya. Burada e, biraz önceki işte size söylediğim bilgiyle, ha ben bunu uzun uzun yapabilirim der, derim ki işte yüzüyor. Burada e, K'nın ağırlığı K'ya uygulanan kaldırma kuvvetine eşittir derim, bulurum. Burada L'nin ağırlığı L'ye uygulanan kaldırma kuvveti, şu cisme uygulanan kaldırma, şurada uygulanan kaldırma kuvveti K ve L'nin ağırlıklarının toplamına eşittir diyebilirim. Bu şekilde yazabilirim. Uzun uzun işlem yapıp bulurum. Ya da derim ki biraz önceki soruda söylediğimiz gibi aynı sıvıda cisimlerin batan hacimleri ağırlıklarıyla orantılıdır. Yani K'nın ağırlığı bakın bir bölme batırmış. bir V ile orantılı. L'nin ağırlığı şunu K zaten kendi batırmıştır. L'nin batırdıkları şunlar. iki V batırmıştır derim. Hemen G K bölü G L'yi bir bölü iki diye bulurum. Bu birinci yoldu. Yok, ben uzun yola yapacağım. Diğerler için de hemen yazalım. Diyorum ki kaldırma kuvveti bir V çarpı D X sıvısının öz kütlesi çarpı G. Bu K'nın ağırlığı. Buraya gel. Burada, burada K ve L'nin ağırlıkları beraber. K'nın ağırlığını şuradan bulmuştuk, yazalım yerine. V çarpı D X çarpı G diyorum. Artı G L'yi arıyorum. Kaldırma kuvveti yerine de üç V hacim battı. D X sıvısında çarpı G diyorum. Bunu bu tarafa atarsan L'nin ağırlığı ne gelir? iki V D X çarpı G gelir. Ve bakın yine oran ne geldi? bir bölü iki gelmiş oldu. Evet, bunu da geçiyorum. Bu dersin son sorusuna gelmiş olduk. Hemen bakalım şimdi bu soruda ne diyor? Biraz buraya afilli bir soru yazmak istedim. Umarım beğenirsiniz. Eşit kollu terazi şekildeki bir dengedir. Cismi, şu cismi sıvıya bıraktığımızda denge bozulmuyorsa. Şimdi çocuklar siz bu cismi bu sıvının içine attığınızda muhakkak bu tarafa bir miktar sıvı taşıyacak. Yani bu, bu tarafta ağırlaşma olacak. Şimdi terazi hop bu tarafa doğru bozulması lazım. Ama denge bozulmuyor diyor. Denge bozulmuyorsa buradaki ağırlaşma neyse burada da aynı miktarda ağırlaşma olması lazım. E, ağırlaşma olması için kural ne? Cismin batması lazım. Çünkü taşma seviyesine kadar dolu. O halde burada cismin öz kütlesi sıvının öz kütlesinden büyüktür. Bunu unutmayacağız. Büyük ama direkt oran soruyor. Bakalım öyle mi? Şimdi şöyle bir şey söyleyeceğim. Madem denge bozulmuyor, biraz önce söyledim aslında. Buraya ne kadar sıvı taştıysa, G ağırlığında sıvı taştıysa burada da G ağırlığında ağırlaşma olmalı. Yani bizim cismimizin ağırlığı iki G olmalı. Bakın iki G ağırlıklı cismi attım. G'si bu tarafa taştı. G'si bu tarafta kaldı ve denge bozulmadı. Bir daha söylüyorum. Cismin ağırlığı iki G olmalı ki ben attığımda yarısı buraya gelsin, yarısı burada kalsın, denge bozulmasın. Başka türlü paylaştıramam. Yarı yarıya paylaştırmak zorundayım dengenin bozulmaması için. O halde şunu diyeceğim. Ben hemen Taşan sıvının ağırlığından cismin öz kütlesini, e, sıvının öz kütlesini bulabilirim. Çünkü taşan sıvının ağırlığı aynı zamanda kaldırma kuvvetine eşit. V hacminde sıvı batmış, e, hacminde olsun. Cismimizin hacmi V olsun. Buraya taşan sıvının hacmi V oldu. Diyorum ki G eşittir V sıvıdan taştı çarpı G. Buraya bakın, cismin ağırlığına iki G demiştim. Cismin hacmi V ama cismin öz kütlesiyle çarpmam lazım ağırlığı bulmak için. Buradan taraf tarafa oranlayalım. Şöyle bir oran çekiyorum şuradan. G'ler sadeleşsin, V'ler sadeleşsin, G'ler de sadeleşsin. bir bölü iki eşittir D S bölü D C diyorum. Buradan D S'yi iki ile çarparsak D C eşit olur. Bir tanesini bulmuş olduk. Devam ediyorum. Ee, ikinci madde ne diyor? K kabında ağırlaşma olmamıştır. Bu zaten yalanın önde gideni oldu. Ne dedik? Yarı yarıya ağır, burada ağırlaşma olacak. Buraya taşıyacak ki denge bozulmasın dedik. Bu zaten yalan olmuş oldu. K'daki ağırlaşma miktarı L'ye taşan sıvıya eşittir. Bunu ilk başta söyledik. Zaten olay buradan koptu. Ne dedik? Dengenin bozulmaması için buradaki ağırlaşma, buradaki ağırlaşma birbirine eşit olmalı ki denge bozulmasın demiş olduk. Evet çocuklar, iyi bir ders olduğunu düşünüyorum. Umarım faydalanırsınız. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.